Merhaba Tuğba Hanım, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben Gebe Okulu eğitimcisi Ebe Tuğba Akol.
Gebe okulunuz ne kadar süredir hizmet vermektedir?
sekiz yıldır aktif olarak görev yapmaktayız.
Peki eğitim süresi hangi aşamalardan oluşmaktadır?
dört oturumdan oluşmakta, üç oturum eğitim şeklinde, bir oturum da pilates eğitimi şeklinde olmaktadır.
Gebe okulunda kimler görev alıyor?
İki kadın doğum uzmanımız, bir beslenme diyetetik uzmanımız, e, fizyoterapistimiz, iki ebemiz ve gerekirse de psikoloğumuzdan destek alıyoruz.
Verilen tüm eğitimlerden herhangi bir ücret talep ediyor musunuz ya da herhangi bir katılım şartı aranıyor mu?
Herhangi bir katılım şartı yok. Dışarıdaki bütün gebelerimiz gelebilir. Hastanemizde doğum yapıp yapmaması önemli değil ve bütün eğitimlerimiz ücretsiz.
Son olarak eğitim hangi günlerde verilmektedir?
Pazartesi, salı, çarşamba sekiz on altı arasında tüm gün aktif olarak eğitimlerimiz yapılmakta. Cuma günü saat onda pilates dersimiz var. Onun haricinde bütün günlerde bireysel olarak eğitimlerimiz verilmekte. Tüm gebelerimizi bekliyoruz. Bilinçli anneler, sağlıklı nesiller.